Siz istediniz. Siz istediniz bacım. Kahvaltılık istediniz. Ben de yapıyorum. Hadi. Tereyağım eridi bile. Mis gibi kokuyor. Şöyle. Elektrikli ocağımda mis gibi tereyağımı şöyle erittim. Salçamı koydum. Mucizevici bir şeymiş. Mucizevisi bir şeymiş. Mucizeci bir şeymiş. Neyse işte. Mucizeli bir şeylermiş bu. Öyle diyor. Ama o da söyleyemiyor ha. <laughs> Karıştır Allah. Susam. Çörek otu. O orada pişerken yumurtamızı kıralım bebekler. Hızlı hızlı. Böyle. Bunu koyuyoruz. Sonracığıma üzerine sütünü koyuyoruz. Başlıyoruz. Hoppa. Kaşarımızı da atalım. Hop. Görüyorsunuz. Valla görüntü enfes. Hazır mıyız bebekler? Ocağımızı da kapatalım kız. Pişmesin. Kız bunu yapın ha. Ay. Çok lezzetli olmuş. Ben bunu bir bitireyim. Yapın yapın yiyin anam. Hadi afiyet olsun.